Bakanlığımızın ana çalışma alanlarında işte önce sivil toplumla, sonra akademiyle, daha sonra farklı gruplarla e, seriler halinde buluşup değerlendirmeler yapıp bu görüşmelerden çıkan sonuçları da çalışmalarımıza bir katkı olarak, bir temel olarak almak arzusundayız. Kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, hepinizin bildiği gibi nüfusumuzun yaklaşık yüzde yirmi yedisi çocuklardan oluşuyor. sıfır on yedi yaş arası yirmi üç milyonu aşkın çocuk ve genç nüfusa sahibiz. Yetenekli, enerjisi yüksek ve azimli çocuklarımız, gençlerimiz bizim en kıymetli varlığımız ve yarınlarımızın güvencesi. Onlara iyi bir gelecek hazırlamak, çocuklarımızın hayat standartlarını yükseltmek öncelikli görevlerimiz arasında yer alıyor. Sosyal hayatlarına değer katacak, onları her açıdan geliştirecek, besleyecek her türlü hizmeti vermek için de gerçekten titizlikle çalışıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak hizmetlerimizin odağına birey ve aile dengesini de gözetecek şekilde aileyi alıyoruz. Aile temelli çocuk koruma anlayışımızla hizmetlerimizden yararlanan çocuk oranını iki bin iki yılında yüzde otuz dokuz iken iki bin yirmi iki yılında bu oranı yüzde doksan bir nokta dokuza yükselttik. Bugün bin üç yüzü aşkın çocuk bakım kuruluşumuzda on dört bine yakın çocuğumuza hizmet veriyoruz. Bunlar sadece kurum bakımında bizim bakımını üstlendiğimiz çocuklar on dört bin, yaklaşık dokuz bin e, civarında da koruyucu aile yanında desteklediğimiz çocuğumuz var. Kendi ailelerinin yanında e, desteklediğimiz çocuk sayısı da yüz kırk yedi bin.